Hayatın çekirdeğinden gelen çelik disiplin. Shelby'nin bu çelik gibi sert fakat bir o kadar da esnek zihinsel kontrolü, savaşın dehşetiyle harmanlanmış bir iradeden doğmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın karanlık siperlerinde hayatın en çıplak gerçekliğiyle karşılaşmış bir asker olarak ölümün her an yanı başında olduğunu kabullenmişti. O noktadan sonra panik yapmak ya da mantıksız hareketlerde bulunmak onun için bir seçenek olmaktan çıktı. Savaş meydanında öğrendiği bu soğukkanlılık yalnızca hayatta kalmanın değil, bir yaşam felsefesinin temelini oluşturdu. Zihinsel dayanıklılık yalnızca bir refleks değil, Shelby'nin günlük hayatta uyguladığı bir sanattı. Duygularını bastırmayı değil, onları anlamayı ve yönetmeyi tercih etti. Bu yönüyle onun sükuneti, korkunun zincirlerini kırmış, her durumda kontrolü ele alan bir bireyin portresidir. Gözünü büyük hedeften ayırmamak. Thomas Shelby'nin belki de en dikkat çekici yanı, olayların anlık kaosuna kapılmak yerine sürekli olarak büyük resme odaklanmasıdır. Karşılaştığı tehlikeler ne kadar büyük olursa olsun, zihnindeki uzun vadeli planın netliği asla kaybolmaz. Shelby için her olay, nihai hedefe ulaşmak adına bir adım veya bir ders niteliği taşır. Bu bakış açısı, onun karmaşık durumlardaki sakinliğini güçlendiren en önemli faktörlerden biridir. Bir anlaşma başarısız olsa bile, bu onun için dünyanın sonu değil, daha büyük bir zafer için yeniden konumlanma fırsatıdır. Shelby'nin dinginliği, kısa vadeli başarısızlıklardan etkilenmeyen bir zihnin ürünüdür. Anlık kaygılar veya öfke, onun karar mekanizmasını bulandıramaz çünkü o geleceği şekillendirmenin yollarını arar. Duygusal zırh. Geçmişin ağırlığını avantaja çevirmek. Thomas Shelby'nin sakin duruşunun altında travmalarla yoğrulmuş bir içsel zırh yatar. Ancak bu sıradan bir duygu bastırma yöntemi değildir. O, geçmişteki acılarını ve kayıplarını bir zayıflık değil, bir güç kaynağı haline getirmiştir. Acılarından kaçmak yerine onlarla yüzleşmeyi seçmiş ve bu yüzleşme ona eşsiz bir duygusal denge sağlamıştır. Bu duygusal zırh, Shelby'yi sadece dış tehditlere karşı değil, içsel çatışmalara karşı da korur. Hayatındaki trajediler ona her duygunun geçici olduğunu ve nihayetinde kontrol altına alınabileceğini öğretmiştir. Onun sakinliği bu derin kabullenmenin bir tezahürüdür. Riskleri analiz etme sanatı. Shelby'nin en büyük avantajlarından biri de risklere yaklaşım biçimidir. Onun için riskler kaçınılması gereken birer tehdit değil, fırsatlarla dolu birer meydan okumadır. Her tehlikeyi detaylıca değerlendirir, tüm olasılıkları hesaplar ve bu bilgiyi kendi avantajına dönüştürmek için kullanır. Bu yaklaşım Shelby'nin sakin duruşunun ardındaki en önemli sırdır.
Çoğu insan riskler karşısında duygusal tepkiler verirken, Shelby bu tür durumlara neredeyse bilimsel bir kesinlikle yaklaşır. Olayların yoğunluğu arttığında Shelby'nin zihni panik yerine çözümle dolar. Bu analitik bakış açısı onun rakiplerinin önüne geçmesini sağlar. Etrafındakilere ilham veren kararlılık. Bir liderin en önemli özelliklerinden biri, kriz anlarında çevresine güven aşılamaktır. Shelby, bu konuda eşsiz bir figürdür. Kaosun ortasında bile sergilediği dengeli ve kararlı tavır, sadece kendisine değil, çevresindekilere de yol gösterir. Onun bu duruşu, ailesi ve iş ortakları için bir ilham kaynağıdır. Bu kararlılık, Shelby'nin yalnızca kendi iç gücüne değil, aynı zamanda insan psikolojisine dair derin bilgisine dayanır. İnsanların zayıf anlarını öngörebilmesi, onları doğru şekilde yönlendirebilmesi ve en karmaşık sorunları bile sadeleştirerek ele alabilmesi, onu eşsiz bir lider haline getirir. Zihinsel netlik ve öz farkındalık. Thomas Shelby'nin zihinsel berraklığı, onun kendini tanıma becerisinden kaynaklanır. O, kendi korkularını, arzularını ve zayıf yönlerini anlama konusunda derin bir bilince sahiptir. İçsel çatışmalarını bastırmak yerine bu çatışmalarla barışmış ve onları bir avantaja dönüştürmüştür. Bu öz farkındalık, Shelby'nin baskı altında bile mantıklı kararlar alabilmesini sağlar. İçindeki karmaşayı kontrol edebilen biri dış dünyanın kaosuyla başa çıkmakta daha becerikli hale gelir. Thomas Shelby'nin sakinliği işte bu içsel uyumun ve zihinsel disiplinin ürünüdür. Sonuç, kaostan doğan düzen. Thomas Shelby'nin hikayesi, sadece bir suç liderinin değil, aynı zamanda strateji, liderlik ve duygusal zeka üzerine yazılmış bir ders niteliğindedir. Onun kaos içindeki sakinliği, anlık krizlerin ve duygusal tepkilerin ötesine geçebilen bir insanın neler başarabileceğini gözler önüne serer.